Kulisi Canlı yayından bu akşamki konumuz yeni ekonomik model ile birlikte yerel yönetim sizinle paylaşmaya çalışacağız. Malum yeni ekonomik, daha doğrusu yeni ekonomik devrilebilecek model Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından birkaç gün önce açıklandı. Açıklandı ulusal anlamda değil, dünya çapında bir yankı, bir ses getirmeye yetti aslında. Bazı tanımlamalara göre dövizde köpüklü bir şişirme söz konusuydu. O köpük suni döviz artışları birdenbire geriye doğru düştü ve bir gecede %40'lara varan de bir geriye oldu. Bizde dolar şu anda 10 bin lira civarında, %45'lere varan bir fiyat gerilemesi söz konusu. Yeni ekonomik model ne demektir? Yeni ekonomik modelin esasları birkaç ayağı vardır. Birincisi faiz, sıfırlanan faiz. Daha önceki sohbetlerimizde bunu dillendirmiştik. Sıfır faizle birlikte, yani düşük faiz ve sıfır faizle birlikte yine sıfır yakın enflasyon ve bununla birlikte yüksek ihracat, yüksek üretim ve çok da önem arz eden cari, yani düşük cari açık, hatta sıfırlanan cari açık, artıya geçebilecek bir cari durum. Bu ayakları olan yeni ekonomik modelin aslında bir başka boyutu vardır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ısrarla faize dair görüşmelerini dileken aslan, yani Allah'ın ayetinden bahsetti. Faizin haram oluşundan ve bu ülkeden bertaraf etmenin bir hayal olduğunu demek istedi. Evet, Türkiye'de yaşayanların, ticaretle iştigal eden insanların özellikle itikadi anlamda bir duruş sergileyen insanların faiz konusunda olabildiği yılların getirdiği bir endişeyi yaşadılar ya devam ediyor. Bir çırpıda faizi sıfırlamak mümkün değil. Bazı insanlar başkanını bu noktada eleştirirken ama şunu da bilmiyorlar. Yani Allah'ın ayetleri de bazı konularda bir diyelim ki içkiyi yasak ederken içki de bir çırpıda yasak olmadı. Faiz de bir çırpıda ortadan kaldırılması söz konusu değil. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bu noktada dirayetli ve kararlı duruşunu sürdürmeye devam edecektir ve esas yeni ekonomik modelin ayağı olan sıfır faize kadar mücadeleni sürdürecektir. Peki sıfır faiz ne demektir? Sıfır faiz aslında bunun bir başka modeli vardır. Yıllar önce 1990'lı yıllarda yaptığımız bir çalışma vardı. Faizsiz banka sistemi ve İslam Ekonomi Doktrini diye bir çalışma vardı. O çalışmalar maalesef zamanında kitaplaşmak üzereyken yasaklandı ve 3 yılda o dönemin şartlarında 3 yılda hapis cezası aldım o kitaplardan dolayı. Öyle bir şey de söz konusu oldu. Şimdi bu faizsiz banka sistemini hayata geçirmek tabii Türkiye şartlarında 1990'lı yıllarda ya da AK Parti'nin ilk dönemlerinde mümkün değildi. Ama şu anda bu karar verildikten sonra 19 yıllık güçlü bir iktidar oluşturmayı başaran Cumhurbaşkanı Erdoğan artık bu konuda bir devrim yapmaya, yeni bir modeli dünyaya tabiri caizse hediye etmeye hazırlanıyor. Kazan kazan modeli nedir? Bu satır aralarında gizli olan hedeflerden bir tanesidir. Piyasaya kazan kazan yaklaşımı içerisinde kredilendirme sistemi gelmeye devam edecektir. Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konuda çalışmaları aslında sürüyor. Şimdi yeni ekonomik modelle beraber aslında çok ilginç olan bir şey daha oldu. Bu ekonomik modeli hayata geçirebilecek önemli bir isim getirildi Hazine ve Maliye Bakanı. 3,5 sene gibi bir zaman içerisinde Maliye'de Bakan Yardımcısı gördü Nebati konuya çok hakim o ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hedeflerini hayata geçirme noktasında çok ve çok azimli, çok da kararlı olduğunu ortaya koydu. Birkaç gündür medyada bunun yansımalarını görüyoruz.
Yeni ekonomik modelin sonuçları ne ortaya çıkar? Birkaç soru var bu konuda ilgili. Onların cevaplandırmak istiyoruz acizane. Ocak Şubat'tan sonra bunun yansımaları çok net bir şekilde ortaya çıkar. Hatta aralığın sonunda ihracat verileri ortaya çıkınca cari açıkla beraber ihracat rakamlarının da nasıl astronomik bir şekilde arttığını birlikte şahitlik edeceğiz. İhracat yükselince birçok ihracatçı firmayla görüşmelerimde ürün yetişemiyoruz serzenişlerinde bulunduğunu da şahitlik ettik. Tabii ki ihracatçı ihraç edecek malı tedarik etmekte sıkıntı çektikçe yeni üretim alanları, yeni yatırımlar kaçınılmaz olur. Yerli ve yabancı da yatırımlar son hızla devam edecektir ve yatırımlarla birlikte istihdam olabildiğince yüksek rakamlarda istihdamın zemini oluşacaktır, istihdam olacak. Aralık sonundan itibaren bu paketin, bu ekonomik modelin yansımalarını ihracatta görmekle birlikte bugün bu konuyu çalışırken, bu konuyu gündeme çalışırken ticaret odasına ve bazı maliyeci arkadaşları aradım. Son 15 gün içerisinde yani kapatılan şirketleri bir kıyaslamak dedim. Son içerisinde sadece şirket kurma noktası seviyede müracaat oldu. Yıl sonu olması yıl kuruluşları yıl başına erteleniyor. Ama ayına göre çok astronomik rekor seviyede kurulun da sonu ilgili makamlar dile getirdi. Bu da şu: yatırımlar olağanüstü bir şekilde hızlanacak. Ocak Şubat ayında bunun yansımaları olacak ve bu yansıma birlikte istihdam seviyeye ulaşacak. Şimdi belasından kurtulan bir ekonomik yapı tabiri caizse çok farklı anlamda amiyane tabirle bereketlenecek diye düşünüyoruz. İnanıyorum. Tüm ben inanıyorum. Bu model için bedel insanlar bunu daha iyi anlarlar. Ticarette, siyasette, toplumsal alanda ekonomik modelin bedelini ödeyen insanlar vardır. Bunlar bu manada ödeyen bu insanlar çok daha iyi düşünüyorum. Şimdi doların köpük köpük nasıl şişirildiği, farklı metotlarla nasıl bütün Türkiye ve dünya tarafından zaten gözlemlendi. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazartesi günü açıkladığı kur garantili yeni mevduat hesapları açma gibi bu modelin tamamlayıcısı olan bir açıklamayla dolar demin söylediğimiz gibi dibi bulmaya başladı ve gerçek değerini bulmaya başladı. Şimdi burada da bir eleştiri var. Bu gizli bir faizdir deniliyor. Aslında bu noktada şunu söylemek ediyoruz. Bazı İslam ali bunu enflasyon oranında paranın korunmasını faiz olarak tanımlamaktan kaçınıyor. Yani enflasyonun artışı kadar paranın değer kazanması faiz ifade etmiyor. Bu yeni model aslında bir nevi odur diye tanımlamak istiyoruz. Bir tartışmaya sebebiyet verebiliriz ama bunu fıkhlendirildiğinde paranın enflasyon orada değer kaybetini faiz olarak telakki etmeyen bazı alimler olduğunu söylemekte fayda var. Kaldı ki kur mevduat şu demek. Faizi yavaşladıktan sonra enflasyon oranında demin söylediğim kriterler çerçevesinde düşürüldükten sonra mevduat sahipleri zaten bankadan gelen kar beklentisini elde edin yönelmeyecektir ve dolar da kontrollü bir şekilde değerini koruyacaktır. Kur yükselmedikçe de o mevduata artı bir devletin katkısı çıkacak. Hiç kimse, bütün ekonomistler de hemfikirdir. Tabii iyi niyetli ekonomistler ve bir maliyet hazineye çıkmayacağı söz konusu. Aslında yeni ekonomik modelin açıklanmayan farklı ayakları Bakanlıkta diyor. Bakanlıkta çalışan Cumhurbaşkanlığı yapını önce benim burada bu diğer anekdotları, diğer daha doğrusu kriterleri hükümeti açıklamam gibidir. Ama bekleyelim, şunu söyleyelim. Dolar artık sünni bir şekilde bir artışa müsaade edilmeyecek ve 9,5 ile 10,5 arası gibi bir banda oturacağı kişisel Var. Yani bunu herhangi bir şekilde yorumlamayayım, yorumlanmasın ama saatim 9.30-10.30 arasında bir bantta doların seyredeceği ekonomik modele dair daha çok konuşulacak mevzulardır. Ama dün özellikle Cumhurbaşkanı'nın Kızılcahamam'da Türkiye'nin yaklaşık Türkiye çapında AK Partili yaklaşık 800 belediye başkanıyla yaptığı çok önemli, çok önemli uyarıcı bazı noktalar. Evvela yerel yönetimlerle ilgili söyleyeceklerimiz çok anekdotlar olacağı gibi Cumhurbaşkanı'nın sıraladığı 11 madde vardı. Onları burada tekrar sıralamak, tekrar zikretmeye gerek duymuyorum. Lakin <laughs> yönetimde bu misyon, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temsil ettiği misyon yaklaşık 30 yıla yakındır iktidar. 19 yıl değildir. 94 yılından beri yönetimlerin büyük bir çoğunluğunu ele geçiren bu misyondu. 94 ve bugün yani yaklaşık işte bu dönemde biterse tam 30 gibi bir zaman olur. Uzunlu iktidarların iki akıbeti. Ya laçkalaşır ve yenik düşerler, kendi aşk becerisini göstermezler ya da ikinci ayağı çağı aşıp dünyaya medeniyet kabiliyetine sahip olurlar. Aslında belediyecilik anlamında kurulması gereken dünyaya örneklik teşkil edebilecek akademi lazımdı. AK Parti belediyecilik anlamında akademik çalışmalar ve akademik modeller oluşturma noktasında bence geri kaldı. Peki mevcut yönetimler ve belediyeler ne da? Bunun yansıması zaten 2019'da yapılan yerel yönetimlerle ilgili yapılan seçimlerde maalesef çok önemli bir şehri kaybetti. Bunu zaten aldı. Peki bundan sonra ne? Biz yerel yönetimler bunun kazandığı daha önceki sohbetlerimizde birkaç örnek daha vermiştik.
Diyarbakır, Urfa, Mardin, Bitlis ve hatta Cizre gibi yerler bu misyonun temsilcisi o zamanki partisi belediyeler tarafından kazanılan belediyelerdi. İlk önce Diyarbakır kaybedildi, Van kaybedildi, Cizre, Batman, Siirt kaybedildi, Mardin kaybedildi. Şu anda elde var Şanlıurfa ve birkaç Anadolu şehriyle birlikte Gaziantep. Peki bu belediyeler ne yapıyor? Belediyeler yolları asfaltlıyor mu? Evet. Çöpleri topluyor mu? Evet. Rutin hizmetleri yapıyor mu? Evet. Fakat mevcut belediyeler, Türkiye'deki yerel belediyeler kendilerini aşabilme noktasında, kendileriyle yarışma noktasında maalesef bu dönemde bir dönem yaşıyorlar. Bu vesileyle bir daha diyorum. Temel Araştırma Merkezi Strateji Araştırma Merkezi kuruluşunda bulundum ve uzun yıllar onun başkanı yaptım. Temel Strateji 2008'de kuruldu. Sonra birçok sosyal, siyasal projelere imza attı. Son 4-5 senedir pasif bir durumdaydık. Ama Ocak ayından sonra bu vesileyle buradan ilan olalım. Yeniden aktif bir kadroyla, çok güçlü bir kadroyla yeniden aktifleşeceğiz. Yeniden bu toplumun selameti, bu toplumun geleceği için sosyal, siyasal, toplumsal, yerel ve ulusal anlamda şeyler üretmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Bütün belediyelere buradan bir mesajımız var. Belediye başkanı, yerel yönetim görev yapan her kesime. Mesajımız şu. Bizim dünyamızda önceliğimiz maddiyat değildir. Bizim dünyamızda önceliğimiz sosyal ve siyasal anlamda bu coğrafyada yaşayan topluluklara, bu coğrafyada yaşayan insanlarımızın örneklik teşkil edebilecek ve kendisiyle yarışan projeleri üretmek ve halkın hizmetine sunmaktır. Bu noktada bütün belediyelere kapımız açıktır Allah'ın izniyle ve bütün belediyelere demin söylediğim gibi bizim dünya ile işimiz yok. Böyle bir canlı yayında bir espri yapacağım, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama bugün çok önemli bir siyasi aktör bana çağdaş derviş dedi. Çağdaş dervişliğimize razıyız. Derviş ol devam edeceğiz. Bu nokta hizmetinde olacağız. Sadece belediyelerimizin değil, siyasi misyonlarında, AK Parti'nin de, Cumhur İttifakı'nın da ve bu memleketin geleceği için mücadele etmeyi düşünen siyasi yapılara da kapımız sonuna kadar açıktır. Fakat yerel yönetimlerle ilgili birkaç cümle, bir ifade bu sohbeti burada noktalamak istiyorum. Nedir yerel yönetimler? Bu dönemde yerel yönetimler durağan bir dönem yaşıyorlar. Durağan bir dönemden kurtulmak mümkün mü? Evet, mümkündür. 30-30 yıllık bir belediyecilik tecrübesini kendi önlerine koyduğunda kendileriyle yarışmak zorunda olduklarını ihtiyaç olarak görürlerse bu belediyemiz, bu yerel yöneticilerimiz yeni projelere kapı açma zorunluluğunu da hissedeceklerdir. Çok muhtemel vardır aslında. Başkan Erdoğan'ın gönül belediye dediği bir tanımlama vardır. Yakınlarda pilot bir belediyede bir proje uygulayacağız. Diyarbakır'ın bir ilçesinde ve çocuklar ve Türkiye'nin çocuklarına ve de dünyanın çocuklarına yeni bir model, yeni bir uygulama, yeni mesajlarımız olacak. Belediyenin nasıl bir nesilmesine katkı sunacağının en muhteşem örneklerini Türk ve dünya göstermiş olacağız. Takipte kalırsanız Ruha TV ve Ankara Kulisi ortak canlı yayını takipte kalırsanız bunlar gibi birçok projemizde sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Ankara'da kısmet olursa Ocak ayında stüdyomuzda olacak. Bu ortamında hem araştırma dosyalarımızdan sonra getirir, hem çok önemli konuklarla karşı altyapı sorundan dolayı bugün Türkiye'nin çok önemli isimlerini yayına al imkanına sahipken maalesef şimdi biraz erteledik ama Ocak ayında Allah'ın izniyle Ankara'daki stüdyomuz da tamamlanınca size çok önemli mesajlarla birlikte çok değerli konuklarımızla size misafir olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun diyoruz.